dudaklarımda yaşayamadım çocukluğumu gençliğimin şarkısı dört yanım hüsran dört yanım yalan dört yanım hüzün dört yanım isyan Yanık bir şarkıda dolar bakışlarım Annemin ellerini arıyor avuçlarım Beni anneme götürün Beni anneme götürün Ağlamak istiyorum izlediğimde Beni anneme götürün Ah beni anneme götürün Beni anneme götürün Anlaşsa beni bir o anlar Beni anneme götür.